Merhaba arkadaşlar, Nesli'nin Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuk incik kapama yapacağız. Bunun için 5 tane tavuk incik, kemiksiz tavuk inciğim var. 2 tane domatesim var, 7-8 dal maydanoz, bir tane havuç, bir tane orta boy soğan, bir kapya biberim, bir tane çarliston, bir tane sivri biber var, acı biber. Tuzum var, karabiberim var, kırmızı toz biberim var. Ve zeytinyağı ve tereyağı kullanacağım. Evet, tenceremizi ocağa aldık ve ilk önce yarım çay bardağı kadar zeytinyağım var. Onu koyuyorum. Biraz tortulanmış gibi. Bir yemek kaşığı da tereyağım var. Tereyağım eridikten sonra tavuk Evet, tavuk inciklerimi koyduktan sonra kapağını kapatıp biraz pişmesini bekleyeceğim. Sonra çevireceğim. Evet, bir süre kapağını kapatıp pişirdiğimiz tavuklarımızı çeviriyorum. Bir miktar da burası pişecek. Gördüğünüz gibi kızarmaya başlamış. Şimdi kapağını kapatacağım. Bir sürede bu şekilde pişsin. Tamam. Evet, tavuk inciklerimizi tekrar çeviriyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kızarmışlar. Şimdi malzemelerimi ekleyeceğim. Tekrar kapağını kapatıp pişmesini bekleyeceğiz. Önce tuzumu ekliyorum. Biraz benimki kaya tuzu olduğu için iri. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tuz kullandım. Evet. Tuzum. Bir çay kaşığı karabiberim vardı, onu döküyorum. Bir çay kaşığı toz kırmızı biberim var.
Şimdi sırasıyla önce soğanımı, bu şekilde çok gözükebilir gözünüze ama pişince eriyor tabii onlar. Bir miktar, yani 5 dakika kadar soğanım hafif ölmesini bekleyeceğim. Daha sonra diğerlerini ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer malzemelerimi koyacağım. 2 tane domatesim vardı. Domatesimi, bir adet çarliston biber ve sivri biberim vardı. Onları. Bir tane kapya biberim var, kırmızı kapya biberim. Bir adet de rendelenmiş havucum var. Bunu da koyuyorum. Tekrar kapağını kapatacağım. En son maydanozumu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti neredeyse. Şimdi maydanozlarımı da en son maydanozlarımı ekleyip birkaç dakika yine yemeğimi bekletip kapatacağım. Evet arkadaşlar, tavuk incik kapamamız hazır. Gördüğünüz gibi gayet enfes gözüküyor. Şimdi sunum için tabağa alacağım. Tabii önce altını kapatıyorum. Arkadaşlar, tavuk incik kapamamız bitti ve servise hazır. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun ve kolay gelsin diyorum. Evet, yemeğimiz bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.